Severler, üç yaşlı İngilizlere ayrılan günün iki bin metrelik ve bu önemli koşusu biraz sonra başlayacak. Start verildi ve yarış başladı. Recep, Seren ve üç numarada Yakubi Gah hemen öne geçtiler. Sayın yarışseverler, ben hemen sizlere atları tanıtayım. bir numarada Recep, iki numarada Seren, üç numarada Yakubi Gah, dört numarada Demirkır, beş numarada Tüten, altıda Noyan, yedide P. Castle ve sekizde Nurtanem şekilde.
Ee, uzun bir süreçti, zordu. Gerçekten çok zordu. Yani e, apandisitimi aldırtmıştım ben hatta stres içinde bulunduğum stresten dolayı ya da çok fazla saçım döküldü. Bir anda elli sekizden kırk sekize indim. Bir sürü
Yükseköğretime geçiş sınav sonuçları dün gece yarısı açıklandı. Melis Yıldız'ın sonuçların açıklanmasının ardından istediği puanı alamadığı, hedeflediği tıp fakültesine gidemeyeceği için intihar ettiği ileri sürüldü.
İlaç yan etki yaptı. Lise öğrencisi genç kız yoğun bakıma alındı. Sınav kaygısını yenmek için aldığı ilaçlar lise öğrencisini az daha öldürüyor.
Sevgili öğrenciler, yoruldunuz biliyorum. Bitmek bilmeyen derslerden, sonu gelmeyen test kitaplarından, her gün aynı kısır döngüde kalmaktan bıktınız biliyorum. Sırtımızdaki yükten, yetmişlik teyzelerden hallice olduğumuz bu dönemden hepimiz yorulduk. Hayatımızın en güzel senelerinin kitap başında, hayattan uzak geçmesine kadar üzücü bir tablo biliyorum. Öte yandan ülkemizde eğitim, sanat, teknik ve değerler eğitiminden çok insanların zihinlerini bir ansiklopedi yapmaya çalışan ezberci bir baskıdan fazlası değil. Ama kendimizi bir adım öteye taşımamız için bu çakıllı yollardan yürümemiz gerekiyor. Ne kadar acı verici olursa olsun o yolda yürümemiz gerekiyor ki yol sonundaki hedefimize varalım. Yolda zaman zaman durmak isteyeceksiniz. Daha fazla gidemeyeceğinizi düşündüğünüz zamanlar olacak. Ama böyle zamanlarda aklınıza Atatürk'ün şu sözünü getirin.
Hiç durmamak üzere yola çıkan yolcu asla yorulmaz.
Hedefinizi getirin. Kendinize şimdi durmanın zamanı mı deyin ve yorgunluğunuzu azminizle bastırın. Şüphesizdir ki zorluk yaşamayan insan yoktur. Günümüzde başarılı olarak nitelediğimiz insanlara bir bakın. Bu noktaya nasıl geldiler? La Fontaine diyor ki, hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Çok doğru bir söz. Çiçekli yollardan gidilen yolun sonu zafere çıkmaz zaten. Zaferi ona ulaşırken yaşanan zorluklar anlamlı kılar. Yani diyorum ki arkadaşlar, biz ne olursa olsun pes etmeyelim. Çalışmaya, emek sarf etmeye devam edelim. Ne zamanki yolun sonuna geldik, hedefimize ulaştık, durup geldiğimiz yolu seyredelim. Zaferimizin tadını çıkaralım.